Ve sıra geldi Kova burcuna. Abim ses açar mısın? Jüpiter Kova burcuna girdi. Aşk konusunda Kova burçları bu hafta çok şanslı.
Şöyle düşün. Modern, yalnız bir kadın
Lüleburgaz'ın L. Yalnızım.
işten eve geliyor, bombok vaziyette.
Ben ne zaman doğuracağım?
<laughs> Son zamanlarda kilo aldın, farkında mısın?
Oldu oldu.
Her yer her yerde hale bak.
Ya konuşmak için sıramı beklerim, pasif derler. Sözümü kestirmem, aa şirrete bak derler. Kafalarına, keyiflerine göre benim dış görünüşümle ilgili yorumlarını yaparlar.
Abi kadınlar ya. Kadınlar çok duygusallar abi ya.
Sonra Pınar kızdı mı? Ya bu Pınar neye kızdı?
Sana pasta servisi sana.
Yeni yaşımda bolluk, bereket, Pınar erkek diliyorum. Öyle bir erkek ki çok iyi olsun.
Ne mana be? Ay pardon da.
Geniş omuz istiyorum abi öyle. 1.80 boyu olsun. Piç olsun ha. Piçlik severiz.
Ay ne oldu ya? Sıkıntıdan öldük mü? Cehenneme mi geldik?
Artık gülme zalimin kızı.
Boyuz. Bu ne? Bu evden bir erkek donu çıktı. Aha istediğin oldu. Geniş bir kızımız oldu. Bravo.
Hakikaten delireceğim ben. Böyle abuk subuk adamlara ayıracak vaktimiz yok ki bizim.
Belli bir standardın var senin. Aç bunu bir artık ya.
Aferin, aferin sana.